Etme böyle, gitme böyle yar. Yar yar dalı da dalı.
Tak motoru. Tak. Motorun bile.
Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan mert oldu.
Beni konuşuyorlar. Oh, çok boş konuşuyorlar.
Ay bu ne telaş, ah nedir bu çılgın heyecan?
Kalıcı velayet boşanma davası kesinleştiği zaman e, devreye girecek.
Tamam, daha mahkeme aşamasına geçemedik maalesef.
O zaman tabii, o zaman, o zaman. Yani zaten e, mütalada da yine aynı şekilde e, kadınla yapılan görüşmede ya çocuk küçüklere yönelik işte artık e, sen baba olarak tüm yükümlülüklerini yerine getireceksin. Ama zamanında tam ve eksiksiz olarak yerine getirmek zorundasın.
Peki biz karar aşamasına ne zaman geçeceğiz? Yani ben tamamıyla bu çocukları ne zaman almış olacağım?
Ya şu anda duruşma yap vesaire talebimiz yoktu.
Amacımız o değil zaten.
Tabii.
Bizim hanımın e, bazı konularla alakalı ilgisizliği, özellikle çocuklara karşı olan ilgisizliği yüzünden biz bir boşanma sürecine girdik. Özellikle zaten bizim hanımın ilgisizliği buradan kaynaklanıyor. Burada ben çok şikayetçiyim. Neden artık hani TikTok'ları çekiyorsun, gece belirli bir saatler oluyor, sabahları buluyor, sonra kalkamıyor. Çocuğum devamlı bana WhatsApp'tan mesaj yolluyor. Özellikle e işte baba işte ben daha hala e, karnım aç, annem uyuyor, kaldırmaya çalışıyorum, kalkmıyor gibisinden ki bu saat dilimleri on iki bir e, devamlı bu saatler olunca e, tabii ben işi bırakıp tekrardan çocuğa gidiyorum. Hani karnını doyurayım, onunla ilgileneyim. Bu süreç birazcık sıkıntılı. E, tamamıyla TikTok yüzünden bu çocukların e, alakasız kalması, e, bir annenin çocuklarına karşı alakasız kalması ve aynı zamanda e, yuvayı, aile kavramını da kökünden sarsan temel unsurlardan bir tanesi. Günümüzde televizyonlarda da falan da bakıyoruz zaten. İşte TikTok'a çıkmış, bir dünya video çekmiş, para kazanmış, o olmuş, bu olmuş ama aile tamamıyla sarsılıyor. Asıl önemli olan şey kendisinin çekmesinden ziyade küçük çocuğumu da devamlı TikTok'a alıştırması. Yani o da hani ben de video çekeyim, ben de atayım. Olayı tabii küçük çocuk dünyasında farklı e, düşünüyor olsa gerek ki hani ona da bir cezbetme şekli, e, bu benim hoşuma gitmedi. Ben bu olayın hani bazen çünkü birkaç tane video baktım, benim TikTok hesabım yok, bilmiyorum da.
Nasıl bir şey olduğunu ama birkaç tane videoya baktığımda hani ahlaki sınırları zorlayan videoların olduğunu da gördüm. Ee, ben kız çocuğumu bu şekilde yetiştiremem. O yüzden uygun görmediğim için defalarca kez kendisine uyardım. Ee, Allah'a şükürler olsun. Bilirkişinin raporunda bu şekilde e, bir izlenim oldu pedagog görüşmesinde. Her şeyi konuştuk. E, çocuklar da bu durumdan aslında şikayetçi olduğunu, bir dayatmayla karşılaştıklarını söylediler. Bu sebeple pedagogun kararı e, bizden taraf oldu. Yani e, hoş bir durum değil ama sonuç itibariyle kızlarımın geleceği, e, kızlarımın ahlak çerçevesi içerisinde daha iyi olabilmesi için bu kararı e, ben çok olumlu karşıladım.
Anne ve baba velayetten doğan hak ve yetkilerini çocuğun yüksek yararını gözeterek kullanmak zorundadır. Ve burada çocuğun yüksek yararını gözettiğinde çocuğun bedensel, ruhsal, fiziksel ve ahlaki bakımdan hayata hazırlanmasında da tek başına yükümlüdür. Anne baba velayet hakkını kural olarak birlikte sahip olmakla beraber eşlerden her biri velayetin kullanılmasından diğerinden bağımsız olarak sorumludur. Ancak anne veya babadan biri velayete ilişkin yükümlülüklerini yerine getirmekten kaçınırsa sadece kaçınan tarafa ilişkin tedbir uygulanması ya da velayetin kaldırılması söz konusu olmaktadır. Anne babanın çocuğa yeterli ilgi göstermemesi veya velayetten doğan görevlerini ağır biçimde savsaklaması çocuğun bedenen ve ruhen gelişimini engelleyecek her tür istismarı velayetin kaldırılma sebeplerinden biri olacaktır. Biz de açmış olduğumuz boşanma davasında Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış dokuzuncu maddesi gereğince hakim çocuğa yönelik tedbirleri resen alır hükmü gereğince geçici velayet talebine ilişkin mahkeme tarafından atanan pedagogça bir rapor hazırlandı. Hazırlanan pedagog raporunda anne, baba ve çocuklarla yapılan görüşme sonucunda annenin çocuklara ilişkin yükümlülüklerini ciddi manada ihlal ettiği, çocuklarla yeterli kadar vakit geçirmediği ve çocuklarla empati kuramadığı gerekçeleriyle e, velayetin babaya verilmesine mütalaa edildi. Ve son yıllarda zaten sosyal medya kullanımının yaygınlaşmasından dolayı e, boşanma e, davaları ciddi şekilde arttı ve sosyal medya boşanma davalarında konu olmaya devam ediyor. Burada annenin TikTok'ta harcadığı zamanın çocukların gelişiminde olumsuz etki yarattığı tespiti yapıldı. on yaşından küçük olan müşterek çocukların e, kural olarak e, anne bakım ve şefkatine muhtaç oldukları pedagoglar tarafından da kabul edilir. Genel işleyiş de zaten bu şekildedir. Ancak burada annenin yüküm, çocuğa karşı yükümlülüklerini ciddi manada ihlal etmiş olması, çocuğun gelişimini etkilemiş olması e, velayetin kaldırılma nedenlerinden biri olarak karşımıza çıktı. Müvekkilimiz zaten evlilik birliği devam ederken, aynı konutta yaşarlarken e, ya kendi uygulaması yoktu. Görme şansı oldu. Ve biz de akabinde zaten bu videoları direkt kayıt altına alıp e, mahkeme aynı şekilde tek başına dans ettiği videolar, e, TikTok uygulamasına yüklenen videolar arasında bulunuyor.
Gördüğün gibi bak burada da yine aynı şekilde pedagog aynı şeyleri yazmış.